Binlerce dijital hatıra ve bilgiye sahip olabilirsiniz. Eskiden silinen dosyaları geri getirmek mümkün değildi. Şimdi NETDİSK var. En önemli anılarınız, en kritik dosyalarınız NetDisk'le her zaman güvende. w w w nokta t t net bulutu nokta com adresinden indireceğiniz NETDİSK, internet ortamında size özel bir alan yaratır. Bu alana T T Net tek şifrenizle ulaşabilir, bir klasör belirleyerek yedeklemeye hemen başlayabilirsiniz. Yedekleme otomatik olarak yapılır ve herhangi bir veride yaptığınız değişiklik o verinin ikinci versiyonu olarak saklanır. Sakladığınız dosyalara herhangi bir bilgisayardan kolayca ulaşabilirsiniz. NetDisk'le kolayca dosya paylaşabilirsiniz. Dosya paylaşmak istediğiniz kişinin e-posta adresini girmeniz ve paylaşım için bir şifre belirlemeniz yeterli. U S B ve harici disklere göre çok daha güvenli ve kalıcı bir ürün olan NETDİSK, bozulmaz, kaybolmaz, sizi yarı yolda bırakmaz. Üstelik bilgisayarınızdan silinen dosyalara NetDisk'le ulaşmaya devam edebilirsiniz. Dilerseniz elli gigabayt kapasiteli, dilerseniz sınırsız kullanım sağlayan NetDisk'e son derece ekonomik fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Üstelik NETDİSK bir gigabayt tüm T T Net müşterilerine ücretsiz. Bilgisayarınızı yormayan bu ürün, hayatınızı kolaylaştırmak için T T Net tarafından geliştirildi. Siz geleceği hayal edin. Geçmiş NetDisk'le her zaman güvende.